Efe. Merhaba arkadaşlar. Nereye geldik biz?
Havuza.
Havuzda ne yapıyoruz?
Oynuyoruz.
Yüzecek misin?
Çok çok ama.
Tamam hadi bir atla görsün arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bir yüz bakayım. Bir yüz görsünler seni.
Çok çok.
Olsun gir sen ısınırsın şimdi. Yüz seni bir görsünler nasıl yüzüyormuş Efe. Tam yüz. Nasıl yüzüyorsun oğlum?
Benim de ısınmam lazım.
Ben...
Ay. Ay. Ben kendimi sokayım mı?
Ablası sen de yüz. Sen de yüz Zeynep.
Ama çok soğuk.
Sok yüz yüz yüz.
Bağırma Efe.
Çığlık atma, çığlık atma.
Arkadaşlar ben gireyim mi şimdi?
Gir Zeynep.
Ben simitime bak.
Hadi gir gir. Hiç soğuk değil bence.
Benim de mayım. Anne sen de gir o zaman. Ay.
Gireceğim ben şimdi. Hadi gir Efe.
Ben giriyorum artık arkadaşlar, benden bu kadar. Arkadaşlar ben kalmak istemiyorum.
Ne yapmak istemiyorsun?
Şey istemiyor, kafasını içine suyun içine sokmak istemiyor.
Efe. Tamam.
Arkadaşlar.
Efe at bakalım topu.
Ne?
Nereye atacaksın?
Nerede? Oraya.
Atabilecek.
Atlayamam.
Ben sana tutayım, sen atmaya Ya da ablan sana tutsun, sen atmaya çalış. Ablası geç karşısına Efe'nin.
Şuraya geç.
Yo böyle iyi bence.
Güzel.
Ben de çekeceğim.
Önüme geç.
5 atan kazanır.
Korkuyorum yüzüme gelecek.
1 kazandı.
Bunu veriyorum.
Gol. 5 atan kazanacak.
Ama çok
1. Kıpırdatma Zeynep. Ah çıktı.
ya.
Şimdi sıra ablada. Şimdi sen tut Efe.
Anne ama 2 4 oldu. Son bir tane.
Ama atamadı, kaybetti. Şimdi sen tut, ablan atsın Efe.
Ama benim 4 tane.
Geç karşısına. <laughs> Çok uzak. Efe nereye gidiyorsun? Gel. Şimdi at. Düz tut Efe'cim, düz tut.
Efe öyle tutma. Ben atamam. Efe dur. Efe ne yapıyorsun?
<laughs> Efe ya.
Geri git. Geri geri geri.
Aa! <laughs> Bir.
Hayır.
Hadi bunu sayalım.
Atamadım bir.
Olsun, bunu sayalım.
Efe.
Efe tut, atsın abla.
Ama şey çekelim.
Buraya geçti.
Elif benim geldi.
Gol 2.
Hayır bunu ver. Hayır Efe son bir tane.
Tamam ablası Efe alsın hep. İzin vermiyor. Gol. Basket mi desek? Basket. Hadi bir daha at. Ha, topu yakala. Topu yakala.
Ay ay. Efe dur ne yapıyorsun?
At. Gol. 2. Üçüncüyü at bakalım.
Ya benim.
Hadi at.
Hadi ya. Ama benim elimdeydi.
Almadı. Evet. Gol. 3 oldu.
Hayır ne koy anne?
Olsun gol. Efe gol demek istiyor. Biz onun için gol diyoruz.
Bir dakika suyla doldurayım.
Gol. <laughs> 4 oldu.
Üçüncü değil mi?
Bir kere daha atarsan Efe şampiyonsun.
Abla.
Efe şampiyon oldu. <laughs>
Tamam.
Ablası kovayı doldur.
Kovayı doldur.
Kovayı doldur. Efe'nin başından aşağı dök. Efe ağzını kapa ama.
Ağzını kapa, gözünü kapa. Burnunu, ağzını kapa. Ağzını kapa, gözünü kapa.
Ağzını kapa. <laughs> Açmayacaksın.
Efe kapasana. Kapadı mı anne?
Kapadı, su yutarsın sonra ağzını kapa.
Sakın açma.
<laughs>
Hepsini boşaltayım mı bir anda?
Boşalt.
Kapa ağzını.
Tamam tükürüyor, yapma sen. Efe sen ablanın başından aşağı otur sen.
Ben dur kendime dökeyim bir kere.
De abla Efe sana döksün.
Dur bir saniye dur. Dur.
<laughs>
Allah. Anne bekle. Korkuyorum.
Aa, yeter yeter, ablayı boğdun. Kendine de dök Efe. Kendine de dök.
Size görsün size.
Çok ayıp. Efe arkana doğru yatsan bakayım. Yatabilecek misin havuza?
Hayır tamam. Ben yatayım mı arkadaşlar?
Korkuyor musun? Yat bakalım.
Bir dakika gözlüğümü şöyle yapayım. Allah. Çay çay.
<laughs> Bak abla yattı, sen de yat.
Anne çay. Ne çay içiyorum çay.
Gel.
Ne diyor?
Kay yatalım diyor. <laughs>
Çay içelim diyor. Al bakalım bu senin.
Ha, çay içeceksiniz, tamam.
Da.
Dur, çay içecekmiş.
Teşekkür sana. Teşekkür bana.
Afiyet olsun. Al sana çay. Al sana çay. Al sana çay.
Bana.
Al sana çay.
Hadi at.
Dur anne, dur anne, dur.
Dön arkanı dön. <laughs> Arkanı dön, öyle atıp su yutuyorsun. Dön arkana, hep öyle atacağım suyu.
Ben atayım mı?
<laughs>
Arkamda. Arkamda. Dur atacağım, dur. Bir kere daha. Dur, ben arkamı döneceğim. At. Atıyor mu?
Atıyor güya. Yavaş. <laughs> Kovayı vuracak kafama. <laughs> Yavaş.
Arkadaşlar görüşürüz.